Selam, ben Yağız Adam. Yani ister istemez kanalım sürekli. Evet, bugün Wasteland'ın 3. bölümüne kaç. Öncelikle bir sonra bir like at, abone olmayı o halde hemen videomuza geçelim. Evet, video arasında ne yaptım? İlk öncelikle hiçbir şey yapmadım aslında o kadar. Öncelikle şu scrap box denilen şeyi yaptım. Bundan ne yapacağımızı anlatacağım. Ondan sonra buraya bir çiftliğimize başladım. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir çiftlik. Işıkları şöyle yeniledim. Burada ışıkların nasıl açıldığını buldum. Sadece biraz redstone gerekiyordu. Redstone'la yaptım ve buraya cidden canavarlar, canlar. Biz buraya bir arada kapı koyalım da girmesin. Şunları da yeriz, alalım. Buradan şöyle bir asansör yaptım da yukarıdan bir şey mi? Yok. Tamam. Buraya bir tane kapı koyacağız, unutmayalım. Burada hiçbir şey yok yani. Bir tane köpüş edindim bu arada. Burada gerçekten hiçbir şey yok bu arada. Evet. Baktım bayağı hiçbir şey yok. Ama anladığım kadarıyla sanırım eskiden burada bir canavar varmış. Bu yüzden bunu kapatmışlar. Ama artık burada değil. Onun dışında elektriği tekrar açtım gördüğünüz gibi. Geçen bölüm buraya girmiştik hatırlarsanız ama şuraya girmemiştik. Neresiydi? Heh, burası. Burada böyle bir yer var. Burası bildiğiniz yer. Bu bölüm biraz sığınağı temizlemeye çalışacağız. Burada aslında bak burada variller var. Diğer, bak bu tarafta da var da ben bu taraftakileri kırdım. Şuradakileri de aynı şekilde kıralım diye. Kır, kır. Kıralım. Tamam. 9 tane var. <clears throat> Bunları ben gidip bir şeye koyalım. Neydi onun adı? Depoya. Depo, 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 depo. Tamam. Bu geriye kalan varilleri varil mi desem? Yok, bunlar fıçı fıçı. Ben burada yer kalmamış. Aşağıya mı koysam? Şu aşağıya koyalım ya. Da bayağı üstüne aloe vera var. Aloe veralarla bu arada şunları yapabiliyoruz. Bunları sürebiliyoruz. Diyelim ki gerçekte de aynı şekilde yapabiliyoruz. Diyelim ki mesela diyelim ki düştük. Bir yerimiz kanıyor. Gerçekte de bu arada. Aloe vera'nın böyle onun jeli böyle iyileştirme faktörü, iyileştirme etkisi varmış. Onu mesela diyelim ki bisikletle gidiyordum. Ondan sonra gittim düştüm. Düştüğümde o aloe vera'yı sürünce, hatta bunun kremleri de var. Kremlerini sürünce işte veya aloe vera'yı sürünce işte orayı kısa zamanda iyileştiriyormuş. Öyle bir şeymiş. Adamlar da niye biz de eklemeyelim demişler. İyi de yapmışlar.
Şimdi önce scrap box'un ne işe yaradığını söyleyeyim. Öncelikle scrap box aslında aletlerin veya geriye kalan, mesela diyelim ki bunu scrap'e çevirebiliyoruz. Şöyle anlatayım. Şimdi bunlar metal ya. Biz bunları, metalleri şeye çeviriyoruz. Metale. Metal tenekeleri normal metal çeviriyor ve bunlarla alet edevat yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bu yüzden çok önemliler. Bakın mesela hepsiyle yapabiliyoruz. Stone scrap de elde, yani çoğu şeyden scrap elde edebiliyoruz. Mesela bakın mesela scrap bed elde edebiliyoruz. Benim zırhım var ama bir süreden sonra kırılacaktır. Mesela Vire'de şey bu tel. Hani teller olur ya sitelerdeki. Ondan sonra vida elde edebiliyoruz da bunlar gereksiz. Bunlara gerek yok. Ama yapmayacağım bu yüzden. Sadece ben scrap elde etmek için size de bir taraftan göstereyim dedim. Bu arada adamlar gerçekten güzel yapmış da burayı. Şuraya bir redstone sistemi çekmişler de. Şuraya bağlamayı unutmuşlar büyük ihtimal. Ya da burası yüklenirken oldu. Bu bölüm birazcık da etrafı inceleyeceğiz. Ne varmış ne yokmuş. Uyuyalım yukarı çıkıp. Bir de ben şöyle bir etrafı şey yapmak istiyorum. Ne denir ona? Düzeltmek istiyorum. Çünkü her tarafta böyle ne bileyim tepelerden çıkan şu şeyler var. Durun göstereyim. Şunlardan var. Ve ben bunları hiç sevmedim yani. Çok kötü görünüyor. Bu yüzden bu bölüm bunları toplayacağım. Taşları da aynı şekilde. Toplamaya hatta bir şuradan buradan başlayalım. Göstermek istedim size. Bunlardan da stone scrap elde edebiliyoruz. Bunlarla ne yapıyoruz bilmiyorum. Mesela stone scrap'ten ne yapıyoruz? Hiçbir fikrim yok. Bir bakayım ben de. Stone scrap'ten ne yapıyoruz? Bu arada burası tam asansörün altına iniyor. Yani burası bildiğin asansörün aşağısı gibi bir yer. Aslında ben video arası da yapabilirim burayı düzeltme işini. Dur bakalım. Stone scrap'ler ne yapabiliyoruz? Dur bakalım. Vallahi bir şey yapıyormuş gibi görünmüyor. Bakalım. Hep bunlar yapılıyor. Ne yapıyor? Stone Club. 5 vuruyor. Üflesen daha çok vurur. Bu ne? Stone Spear. Tamam, ben bundan yapabilirim aslında. Wood Scrap'im var benim. Wood Scrap'ler sanki buradaydı. Evet aynen buradaymış. Ben bunlardan 2-3 tane yapayım ya. Spear bunlar. Şey. Mızrak. Atabiliyor muyuz? Tek sorun bu. Bunları birleştiremiyoruz. Bunları stackleyemiyoruz.
Dur bakalım, ben şu üstümdeki bütün boş gereksiz eşyaları atayım. Gerekli Yağız. Bütün stone scrapleri kullanmak istemiyorum. Zaten stone scrapleri sadece şey yapılabilir. Bu yüzden pek gerek yok. Medkitler her zaman yanımızda olsun. Bu kalsın, bu kalsın. Alo, şunları da şöyle koyalım. Buna ne gerek var ya? Aloe vera'yı da alalım. Tamam ya, ben okeyim. Dur, şunu atabiliyor muyuz? Onu şöyle mi atıyoruz? Vay! Güzelmiş ama biz bunları kullanma süreleri var. Burada yemekler varmış. Ben geçen bölüm burada almayı unutmuşum. Bakalım. Bir bakalım. Yok, yemek. Patates. Patates yetiştirebiliyoruz şu an. Burada oyun aloe vera bile yetiştirebiliyoruz. Yani buraya bir tane aloe vera farmı da kurarım. Mesela bakın. Şu ilk dördüne şey yerleştirmek istiyorum ben. Bak mesela ben şuralara mısır yerleştirmiştim geçen bölüm. Onları topladım. Havuç. Çünkü mısırlar çok kolay yetişiyordu ve mısırlar çok doyurmuyordu. Biraz böyle havuç ekelim, patates ekelim. Buraya bence sadece bir kısmı bu arada aloe vera ekelim. Orada şuraya bence full aloe vera ekebiliriz. Yani onun için bir sorun olmaz. Tamam. Ne ekeceğiz daha? Daha bir de havuç ekelim. Tamam, bunlar böyle kalsın. Tamam, yukarı çıkalım artık. Bu bölüm biraz macera yaşamak istiyorum doğru düzgün. Her gün bu arada video atıyorum. Yani çünkü ya yine mi tavşanlar gel, tavşanları istemiyorum. Yürüyün gidin. Burada ben bir yerde bir şey gördüm sandım. Özür dilerim, benim şey diyeyim. Şizofreniyim. Şizofren ne? Dur giremiyorum. Ne var diye bakacağım. Hiçbir şey yokmuş. Tamam, bir tane kapı çaldık. Çalmadım, özür dilerim. Burası zaten benim oldu artık. Şunu şuraya koyalım. Buraya bir tane basınç plakası koyacağız şimdi. Dur bakalım. Burada her yeri ışıklandırdım. Dur, ne yapacaktım doğru? Ben ne yapacaktım? Doğru şey tamam. Burası aynı zamanda benim şeyim. Şunları kır ya. Şunlara şimdi gerek yok. Burada çoğu odayı büyük ihtimal kullanmayacağım yani çünkü gerek yok yani. Şunu burada kır.
Şunu şöyle koy. Şunun üstüne şunu koy. Bence mantıklı. Şimdi bir tane hemen basınç plakası yapalım. İki tane yeter. Şimdi ben bunu niye koyuyorum? Ben çünkü gelen geçenin girmesini istemiyorum bizim sığınağımızı. Benim. Hatta hepimizin. Burada ne var yani? Bakıyorum bakıyorum hiçbir şey yok yani. Çöp tenekeleri var yani. Bu niye yapılmış burada? Herhalde burası sadece araştırma amaçlı bir yol. Tamam, yukarı çıkalım. Burada eğer diyelim ki çok şuradan çıkalım. Şuradan biraz nefes al. Böyle küçük nefes alma delikleri yaptım. Şuradan nefes al. Hop. Çok güzel bir asansör yaptım. Hatta ben sizi hiç sıkmayayım diye video durdurayım. Yukarı vardığımda açarım tekrar. Evet, yukarı vardım. Normal bir şekilde. Evet. Yine garip bir şehir turuna hep birlikte <laughs> başlıyoruz tekrardan. Şimdi bu bölüm nerelere girsek? Mesela şuraya hiç girmedim. Girmek istiyorum. Burası sanırım hapishane. Ben geçen bölüm buraya girmiş miydim? Hatırlamıyorum. Burada hiçbir şey yok. Ben buraya girmeyeceğim. Sandık yok. Sandık. Ama sandık. Ya kemiği ne yapayım ben? Bir ton var da neyse alayım hadi. Orada şu spear'ları böyle koyalım da kullanırız. Şehir de bayağı büyük yani. Biz bunu kaç bölümde gezeceğiz yani kardeş. Aa, spear bir tane daha çıktı, güzel. Bir tane daha var yani, hiç fena değil. Kemikleri almayacağım ya. Kemikler çok fazla var zaten bizde. Köpek evcilleştiririz derdim de zaten var bende yani. Çok istiyorsan yani bir tane daha evcilleştiririm de şu an gerek yok. Zaten bir tane katana buldum. Aa, aloe vera, aloe veraları alalım. Bunlarla dediğim gibi şey yapacağız. Jel. Size de 2 saniye önce anlattım yani. Umarım dinlemişsinizdir. Umarım geçmemişsinizdir. Sen burada nasıl ölmeyi başardın diye sormayacağım. Boş. Boş. Ben buraları almış mıyım ya? Bu doldur. Üf, kemik. İstemiyorum ya, kemik istemiyorum, istemiyorum.
Bir şey sesleri geliyor da anlamıyorum yani. Bir şeyin sesi geliyor. Bak, oyun biraz kasıyor. Acaba şuraya ben bu geçen bölüm girmiştim ya, bu bölüm girmek istemiyorum. Ha, burası market. Oo, ice pick. Kazma bu herhalde. Şey. Buz kazması. Hani böyle tırmanıcılar falan var ya. İşte onlar. Bu niye açamıyorum lan? Yani çünkü üstüne şu var. Kıralım. Boşmuş. Neyse geri yerine koyalım. Belki bir böyle falan. Nerede koyalım? Oğlum bir yerden bir şey sesi geliyordu, anlamıyorum yani. Ne ses bu? Fare sesi herhalde. Ay, yemek. Yemeğe hiç hayır demem. Oğlum bir şey yeter ha. Vallahi bulursam öldürürüm ben o fare. Tamam, domates. Domates ekebiliyor muyum? Hiçbir fikrim yok. Oğlum bak. Bak bir de gülme sesi gibi. Oğlum nereden geliyor lan şu ses? Vallahi delirtmeyin beni ha. O katana var bir tane. Tam güzel bir tane katanamız oldu. Hiç hayır demem bir tane daha katana. Oğlum. Onun zehirli bu tam ya, bunları almıyor. Artık daha zenginiz. Şunu açabiliyor muyum? Ya boş içi. Hepsini almışlar. Vay köpekler. Yeter ha oğlum. Ne biçim ses çıkarıyorsunuz ya? Direkt ben burada sandığı kırsam. Yara bandı çıktı. Severim. Oğlum yine açamıyorum şunları. Aa, steel. Tamam. Steel'le ne yapıyoruz bilmiyorum ama. Öf, akşam oluyor. Mükemmel abi. Burada hemen ya sabah yapacağım. Oğlum yeter ha. Bir saat bir başımı etini yediniz. Mısır tamam, okey. Mısır ama o kadar çok doyurmuyor. Bilemedim. Evet, akşam oluyorsam sığınağa gitmenin zamanı geldi geçiyor. O adam kendini asmış. Tamam. Bize ne, gidelim. Şimdi tek bir sorun var. Bizim sığınak neredeydi? Yine sığınağı kaybettik. İyi mi? Beni yiyecek yine. Tamam dur. Ben buradan geldiğimi hatırlıyorum. Dur. O halde ben bu taraftan gideceğim. Bir şey vuruyor. Bir şey vuruyor. Yok, bir şey vurmuyor. Zehiriymiş. Hemen böcüklerinden.
Tamam, şimdi hiç nereden gittiğimi hatırlamıyorum. Dürüst konuşmak gerekirse nereden geldiğimi hatırlamıyorum. Dur, orada ben karşıya doğru gitmem. Yemek yiyoruz önce bir. Tamam yaz. Kendine dikkatini koru. Tamam, içtik. Tamam. Gidelim. Acaba aloe vera'nın böyle garip bir etkisi var mıdır yani? Şey diyorum. Hiç aloe vera içmedim de yani. Aha. Hayır. Hayır, ben bu yaratığı hiç... Evet. Dread'miş onların adı. Yani bir daha görürsek. Evet. Geçen bölümde söylemiştim. O garip canlı hiç karşılaşmak istemiyorum demiştim. Ama ne yazık ki karşılaştık. Yok. 2 sene önce gördüğünüz o benim dediğim canlıydı. Ve ben onu hiç sevmiyorum. Ya tavşan git git. Tavşan istemiyorum evde. Ölmüş bir tane. Burada buranın ne olduğunu geçen bölüm yazmıştı biri. Neydi burası? Nükleer, burası nükleer enerji, bu enerji yapılması içinmiş. Bu garip cam ne? Bu renkli cam. Kırılabiliyor, koyulabiliyor yani. Dayanıklı cam. Devam edelim. Çıkalım bir artık. Ben yine sıkmayayım. Şöyle dur. Evet, tekrardan yukarı çıktım. Spearlerimi hazırlayayım. Ben çünkü herhangi bir karşıma canlı gelirse direkt bunları atacağım. Bunu bir diyebiliriz yani. Bir nevi silah. Ama mermisiz. Yani mermi bedava. Bu arada bu modda ne yazık ki silah modu yok. Ama eklemelerini istiyorum yakın zamanda. Bir daha abi çoğu zombi modunda şunu gördüm. Niye modda mutant zombi yok? Yani ben bunu istiyorum hala. Niye zombi... Bak. Sen değilsin. Özür dilerim. Şimdi benim True Survivor Zombie Apocalypse diye bir tane mod var. Onu ben çok kullanıyorum. O modda da yok. Ama yani ben eklenmesini istiyorum. Çok güzel olur bence yani mutant zombiler. Ya acaba yani böyle mutant zombi eklerken böyle önemli bir şey mi yapılıyor yani? Ne bileyim yani zor mu ekleniyor ya da? Sen biri söylesin de yani bilelim. Burada hiç etrafta araba yok çalışan. Ben çalışan arabamı istiyorum. Ne güzel şehirde dolaşırız. Dünyanın sonu gelmiş. Burada ben hala hiçbir binaya girmiyorum. Mesela şu bina çok güzel. Girelim mesela.
Aradan geçebilir miyim? Medkit. Okey. Severiz. Çok severim medkit. Buraya girebilir miyim? Burası ne ama? Şurada kurt var. Dur. Kemiğim var mı? Var. Hem de 5 tane. Bu yeter bence ona. Gel. Kurtçuk. Vur. Aa, yavru da var. Ben yavru istemiyorum. La gelsene. Gel. Kaçma. Tamam gel. Gidiyor. Sen benim artık köpüşümsün. Bir tane daha vardı ama niye bir tane daha olmasın değil mi? Bence mantıklı. Varın içinde ne var? Mısır. Yok ya, mısır istemiyorum. Mısır o kadar doyurmuyor. Çiğ çiğ et yesen daha çok doyurur. Ama domates doyuruyor güzel. Güzel. Köpüş nerede lan? Ha, köpüş buradaymış geldi. Bu bölüm bir araba bulmak istiyorum lütfen. Lütfen beni arabasız bırakmayın. Biraz etrafı gezelim, belki araba buluruz. Belki, belki ama bak. Yani %0 virgül şansla bulabileceğimize inanıyorum. Bir de virgül yani. Sen çalışıyor musun yoksa bu çalışmıyor. Ya oğlum burada hiçbir şey yok ya. Fabrika yapmışsınız da o kadar. Boşuna yapmışsınız desem. Aslında boş ver lan. Sigaret değil, ne yapayım ben, yeter artık. Ben sigaret de istemiyorum ya. Flashlight de istemiyorum. Kemik isterim. Tam biraz kemik alalım biraz. Belki bir tane daha köpek buluruz, evcilleştiririz. Oyun niye şu an fena bir şekilde kasıyor? Şunları aç. Bu hiçbir işe yaramaz. Kapatalım. Elektrik gitmesin. Şurada bir araba orada çalışıyor mu diye bakmak istiyorum. Büyük ihtimal çalışmıyor ama bakalım biz yine de. Biz şunu alırız. Bir saniye dur. Aa, çalışıyor la bu araba. Çalalım mı hadi biz bu arabayı da. Kimsenin değil. Ya çubuk istemiyorum. Ya şu fare sesine bıktım ha yani. Oyunda en korkunç canlıyı sorsam fare derim. Bu da asansör. Bakın burada hep asansörler var. Bu asansör nasıl çalıştığını biliyor musun? Bilmiyoruz. Şu arabaya gel binelim. Hakikaten de çalışıyormuş. Gel gidiyoruz. Atla. Atla. Atlasana arkaya. Gidelim. Gidelim. Gidelim de gidelim.
Gidelim gidelim. Etraftan yemek yiyelim. Güzel güzel eğlenelim. Burada bir şey var mı? Yok. Oğlum niye çoğu yer bomboş? Asıl bu binalar amacı neymiş eskiden? Şimdi amacı ne? Zaten şu an bir amacı yok. Tamam. Tamam mesela bak burada ben ne olduğunu anlatayım. Burada insanlar eskiden yemek yiyorlarmış. Bu da restoran herhalde. Anlamadım ama. Ya boş mu gerçekten? Bu arada ilk bölümde şeyi bulmuştuk ya, onu hatırlıyorum ben. Bir tane böyle bir uzun bir yer bulmuştuk. Oraya çıkmıştık ve sadece çubuk vardı abi. Ben yemek bekliyordum oradan, böyle dedim. Şimdi güzel bir yemek olacaktı. Neyse. Ben bir kere şunu hatırlıyorum. Okula gitmiştim ben. Okula giderken de yanıma böyle az bir şey para aldım ama ilkokuldayım böyle. Servise falan bineceğim. Bir de servise bineceğim. Neyse gidelim biz bunu arabaya atlayıp. Servise binecektim tam. İşte dedim yanımda böyle 5 lira vardı ama ben bir 5 lira daha istiyordum. Ben çünkü o zamanlar dondurma satılıyordu ve ben çok dondurma almak istiyorum ama annemler hiçbir zaman izin vermedi. Ondan sonra böyle yolda yürüyordum. Keşke bir dondurma alsa da yesek diyecektim. Şöyle bir güzel mi güzel böyle bir şeyler olsa da yesek diyorum içimden böyle. İçimden tam böyle yesek demeyeyim de. Şöyle bir param olacaktı. Şöyle güzel bir tane alacağım böyle mis yiyeceğim böyle. Tam bakın servise bineceğim. Servisin önünde 5 lira vardı. O gün ne sevindim. 5 lira, 5 lira, 5 lira da o zaman zamanın parası yani. Güzel paraydı o zaman da. Şu anda da aslında güzel para. Yani bu yüzden o kadar. Köpeğim. İyi misin? Dur la senin besleyelim. Gel lan buraya. İyi misin sen? Ay tatlı şey. Seni ben ne koyayım biliyor musun? Diğerinin adını bal koyacağım. Senin adını pekmez koyacağım. Pekmez senin adın. Yakında isim etiketi bulursa sana pekmez koyacağım adını. Pekmez. Biraz çekilir misin? Ben bu kağıt var diye unutmadım. How? Sana da how? Öf, orada sandık vardı alamadım. Neyse dur. 1000 IQ taktikle bunu alabilirim. Bakın 1000 IQ. Hiçbir şey yok. Öf, bir dakika.
Aa, benim geçen bölüm yatağımı koyduğum yer burası. Aga be. Geçen bölüm ben yatağı buraya koymuştum. Burada bu ne garip bir bina. Bina bile olmayabilir hatta. Akrep. Gel buraya, akreple dövüşmek istiyorum. Gel gel. Gel gel kardeşim. Al sen şunu bir. Öf tek. Aa, köpek de saldırıyor. Koçum. Sen akıllanmışsın lan. Gel lan buraya sen. Sana bugün yemek vereceğiz lan. Pekmez senin de pekmez var. Oğlum ben açım lan. Niye ben sana yemek veriyorum da kendim yemiyorum? As mızraklar camları kırabiliyor. Bu güzel. Yani. Diyelim ki şurada bir yaratık var. Akrep. Yine. Hiç bulaşmak istemiyorum. Aa, akşam oluyor. Eve gitmeliyiz. Arabaya atlayalım da gidelim. Gel. Gel köpüşçüm. Gidelim. Gidelim buralardan. Böyle bir şarkı yok ama olsun. Bin arabaya gidiyoruz. Şuradan kıralım bir şöyle. Çok. Kıralım derken. Dur şöyle bir arka kamerayı alayım da gideyim, değil mi? Güzel görünür. Ya onu yapana kadar sen canavarlar yemeğe gelir zaten. Senin kemiğini bırak. Bir saat bekleyeceğim. Çabuk çabuk ol. Önden değil arkadan mı? Arkadan. Ne arkadan lan? Bak böyle çok güzel görünmüyor ama. Dur. Benim buraya gelmem gerekmiyordu. Yanlış yere gittik. Köpeciğim. Sakın kimseye saldırma. Lütfen. Şu anlık. Bir zamanlık. Az bir şeycik. Yanlış bir yere mi geldik? Yok, bayağı yanlış yerlere gidiyoruz şu an. Kaç. Vallahi kaç. Kaç. Aa! Şuradan girek. Bir dahakine sığınak koordinatlarını alalım. Öyle gidelim. Aa bak geldik. Benim mükemmel yön duygum sayesinde bulduk. Yes, yön duygunu seveyim. Dur şu arabayı içeri sokabilir miyim? Nasıl başardım lan ben? Nasıl başardım lan ben bunu? Evet.
Şimdi dur. Köpecim gel aşağı inelim de. Çabuk olmalıyız. Köpecim seni burada bırakmayacağım. Bu yüzden aşağı iniyoruz. Köpeğim gel gidiyoruz. Hoppa. Tamam şuradan atlasam bir şey olur mu? Olmaz olmaz. Merhaba. Oh be evim güzelim. Ben bölüm arası buradaki eşyalarımı temizlerim. Gel gel. Ya korkma gel. Neyse sen gelirsin sen. O kadar mal olduğunu düşünme. Gel bak seni balla tanıştıracağım. Bal, pekmez, tanışın. Tanışsana. Tanış çabuk yoksa elimdeki mızrağı sana atarım. Tamam şaka yaptım git. Hadi git otur. Sizlere özel olarak tasmalarınızı boyatacağım. Dünyanın sonu olsa bile sizi ne? Sizi çiftleştireyim mi lan? Hanginiz erkek o halde? Hanginiz kız? Bana daha çok bal kız olsun, bu pekmez olsun. Tamam bu bal, sen kızsın, sen erkeksin. Tamam siz iyi yaşamalar, ben uyuyorum. Ay ne kadar tatlılar. Tamam halde. Uyuyalım. O halde artık bence bölümü yavaştan bitirelim. Zaten telefonum da ölmeye başlamış. %4 şarjı var. %4 şarjdan video çekiyoruz lütfen. Lütfen izleyin artık şu videoları. Allah'ını seversen izleyin. O halde videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like etmeyin, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şunu söyleyeyim. Yarın da tekrardan bir video gelecek. Vallahi ben bu seriyi iyi devam ettiririm. Yani bayağı bir yolu var bu serinin. O halde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayın. 7 like'dan sonra bu videonun hemen devamı gelecek. O halde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.